Merhaba arkadaşlar, ben Gülüz Kaya. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bir yılbaşı zamanı geldi çattı. Ben de bu yılbaşında kendime bir ağaç aldım. Ağacımı süslerken sizinle de paylaşmak istedim. Neyi nereden aldım, yılbaşı ağacı süslerimi nereden aldım e, veya diğer e, aksesuarlarımı nereden aldım, onları da size e, paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir ağaç aldım arkadaşlar. Bir çam ağacı e, aldım. Beysüs diye Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Beysüs diye bir e, markanın bir e, ağacı. yüz altmış üç santimlik bir ağaç aldım. beş yüz elli e, dal e, var yine bu şey dalı var. beş yüz elli dalı var arkadaşlar. Yani kısacası bayağı yoğun e, gür bir ağaç olacağını düşünüyorum. E, onu düşünerek aldım. Çünkü genelde yüz altmışlık, e, yüz altmış santimlik ağaçlarda e, üç yüz civarında e, yaprak oluyor, dalları oluyor. üç yüz civarında dalları oluyor arkadaşlar. Bunun dalı bayağı yüksek geldi bana. beş yüz elli gayet iyi geldi. E, kısacası o yüzden bunu tercih ettim. Böyle biraz araştırarak e, aldım. Çünkü böyle cılız bir ağaç istemiyordum açıkçası. Ben yeşili çok seviyorum. Yani ağacın da görüntüsü o yeşilliği, dolu, doygunluğu olsun istiyorum. Şimdi süslemeye geçeceğim arkadaşlar. Önce bir ağacımızı kuralım. Daha sonra da süsleyelim. Bakalım nasıl kuruluyor. Şöyle biraz baktım nasıl yapıldığına. Ama buraları batıracağım. O da net, yapacak bir şey yok. Bu köşeyi kuracağım ben arkadaşlar. Şöyle ayakları var. Öncelikle ayaklarını şöyle ayarlıyorsunuz. Şuralarında da vidaları var. Vidalarını yerleştiriyorsunuz. Bakalım şöyle. Biraz sıkacağım. Sonra e, ağacı yerleştirip iyice sıkacağım. Eşitleyerek, dengeleyerek. Bakalım şöyle üç tane. Biraz yerleştirelim. Çöplerimizi de masanın üzerine mi koyalım? Nereye koyalım? Peki. Çok güzel süsler aldım gerçekten. Yani güzel süsler aldığımı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi alt ağacımızın alt kısmını da alıyoruz ve şöyle yerleştiriyoruz ortasına. Bayağı da ağır bir şey. Evet, bu şekilde. Şimdi gayet sağlam oldu. Şu bayağı açacağım. Daha sonra ayarlarım ben bunu. Bundan sonrasını sesli, sessiz olarak yapabiliriz galiba.
Açıp devam edebiliriz. Ağacımı elimden geldiğince yaptım arkadaşlar. Şöyle yoğunluğunu da dengelemeye çalıştım. Ben biraz galiba önce başta e, yapraklarını çok aşağıya verdim. Bu yaprakların böyle tek çıkacağını düşünmedim. E, gerisi de yine aynı şekilde çok yapraklı dallar olacak diye düşünmüştüm. Her neyse e, bu şekilde yaptım. Üstteki dalları şöyle biraz bükerek e, şey yaptım. Şöyle bükerek buraya yerleştirdim arkadaşlar. E, bu şekilde yaptık. Şimdi süslerimize geçebiliriz. E, arkadaşlar yine beş süsten aldığım bazı süslerim var. İlk önce onları e, takayım. Bakalım. Bu arada kalitelerini genel olarak beğendim. Fena değil. Ee, yani güzel daha doğrusu. Fena değil değil mi? Beğendim gayet kalitesini. Şöyle mesela bir ağaç süsümüzü aldık. Bir başlık. Buraya da yerleştirelim bunu. Şöyle. Hayalimdeki ağaç olacak inşallah. Ben daha çok e, kırmızı ve sarı, bir de yeşiller ekleyeceğim arasına. Öyle düşünüyorum. Bir de kozalaklar aldım arkadaşlar. Kozalakları da fiyonk yapıp takmayı düşünüyorum. Şimdi fiyonklarımı hazırlamadım ama en son halini her türlü size paylaşırım. Bakın şöyle çiçekler aldım. Çok tatlılar gerçekten. Çöplerimizi de şuraya alalım. Biraz sonra evi bir süpüreceğim mecbur. Bu saatte süpüreceğim ama yapacak bir şey yok. Bunları da şu şekilde açıyorsunuz. Sıra sıra ya da nasıl istiyorsanız. Tık. Çiçek görünce çok hoşuma gitti çiçeklerde. Çok tatlı şeyler aldığımı düşünüyorum açıkçası. Birazdan hepsini göstereceğim size. Şu pırıl pırıl çiçeklerimiz var. Ne kadar yapabilirseniz artık elinizle.
Gelişi güzel dursun çiçekler, ne de olsa doğal durur. Öyle çok da şey olmazlar. Bu arada ağacımı neyse böyle işte. Ağacın kalitesini gayet beğendim. Şu kadar dökülmeseydi iyi olurdu ama e, her ağaç e, ilk aldığınızda, ilk açtığınızda dökülüyormuş. Ona da yapacak bir şey yokmuş zaten. E, peki şöyle yerleştirebilirim. Ya da bunları en son yerleştireyim. Bütün süsünü yapayım. O çok tatlı duracak. Bence. Neler aldım neler. İnanamazsınız. Peki kendi yerini kendi buldu. <laughs> E bir iki tane takalım. Her birine de şunu takmak zorunda mıydınız acaba? Yalnız bu çiçekleri Bey e, Süs'ten almadım. Bunları başka bir yerden aldım. Onu da e, size linkini paylaşayım. E, bunları farklı bir markadan aldım. Deco Trend'ti galiba ama emin değilim. Yanlış olmasın. E, doğrusuna bakayım, öyle paylaşayım. Şunun güzelliğine bakar mısın? Bayıldım. Çok tatlı bir çiçek. Çiçek. Aa, çok sevimli. Ee, yakın herhalde olmasın. Çok şeker. Nasıl da benim kurtulacağım. Oo, asıl güzellikleri unuttum. Bunları arkadaşlar şeyden aldım. Ee, bak, English Home'dan aldım. Bunu ve şunu English Home'dan aldım. Yani çok güzeller gerçekten. Kalite olarak da çok çok iyi görünüyorlar. Ee, o yüzden kıydım parayı.
Evet arkadaşlar, koltuğumun üzerine bu sene de şöyle bir e, English Home'dan aldım. Bir yılbaşına <laughs> özel bir pike aldım. Şöyle şu yastık kılıflarım zaten vardı arkadaşlar. Onları kullandım. E, yeterli, ben biliyorsunuz çok fazla ürün almıyorum. Bu arada aslında ışıklarım şu an sabit ama e, telefonda sanki sürekli çakıyormuş gibi <laughs> görünüyor. Yapacak bir şey yok. Peki. Bu şekilde bir Noel babamız var. Böyle. Şimdi süsleri dediğim gibi paylaşacağım zaten her birini. Baya baya süs oldu. Tabii arka tarafını süslemedim. Ağacın e, gerek yok diye düşünüyorum. E, çünkü zaten görünmüyor. Ağaç baya büyük bir ağaç arkadaşlar. Gördünüz yani benim boyumda bir altmış boyunda. E, süslerimiz de çok güzel oldu bence. E, ben bu kadar yoğun karmaşık durmasını istemiyordum ama bu arada o kadar ışık sabit değil ki. Şunu kapatayım en iyisi. Bu benim elimde olan, daha önce olan bir ışıktı. Böyle daha iyi mi? Yok, hala çakıyor. Böylesi daha mı iyi? Hem kendi şu an oynuyor hem de sizin gördüğünüz oynuyor. Peki elimdeki ışık da böyle renkli bir ışıktı arkadaşlar. Ee, daha önceden vardı. Almıştım ben bunu daha önceki senelerde. Ee, evet, şu English Home'un süslerine bayıldım. Kalitesi falan çok güzel gerçekten. Ee, şunlara bakar mısınız? Yani bu simliler genelde çok yani kaliteli olmuyor. Bu güzel bayağı gerçekten. Şu çiçeklere de bayıldım. Özellikle şunlara. Bakar mısınız ne kadar şık duruyor. Ben aslında şık bir konsept istiyordum. Böyle kırmızı sarılar falan. Şu oyuncakları koyunca biraz daha böyle renkli bir şey oldu ama olsun. Yine de bu şekilde de güzel. Sıkıntı yok diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, zaman zaman onları azaltıp ya ben aslında dediğim gibi bu kırmızı ve sarı çiçekler, kırmızı sarı biraz da yeşil toplar istiyordum arada. Daha böyle sade bir de kozalaklar istiyordum. Sabit bir beyaz renkte şey ışık istiyordum.
Ee, ama dayanamadım. Şu oyuncaklar da çok sevimli geldiği için aldım. Bakar mısınız? Ee, bunu internetten aldım. Trendyol'dan aldım. Ee, paylaşacağım arkadaşlar sizde linkini nereden aldığımı. Şunu Macro Center'dan aldım. Şu an var Macro Center'larda. Ee, şu kardan adam ve pengueni ise bakar mısınız? Çok sevimli gerçekten. Elsiva'dan arkadaşlar aldım. Çok da uygun fiyatı. Bakar mısınız? Şurada <laughs> yavrusu olması çok sevimli gerçekten. Böyle. Evet. Beysüs diye bir yerden çam ağacımı aldım. E, bayağı kaliteli bir çam ağacı, daha yoğun bir çam ağacı olduğu için bir altmış boyunda çok uygun bence. Ev, ev için bir altmış gayet yeterli. Şu topları falan bazılarını yine oradan aldım. Şu sarı toplar, kırmızı topları. E, yeşil toplar yine Macro Center'dan. Şu büyüklükteki sarı toplar da yine Macro Center'dan aldım. Bakın şunları da yine e, Beysüs'ten aldım. Bunlara da bayıldım. Böyle yakından straforun üzerine yapıştırılmış. Bakar mısınız? Şu şekilde bir şey. Sanırım zaten çoğunluğu da bu şekilde satılıyor gibi. Yuvarlak straforun üzerine e, bu şekilde çekilmiş ayna parçacıkları ama şöyle et, e, yani biraz uzaktan baktığınızda mükemmel duruyor. Çok güzel de ışığı yansıtıyor. Mükemmel gerçekten. E, evet, bu Noel Baba'ya da bayıldım. Şu kazan güzelliğine bakar mısınız? Bunu da internetten sipariş verdim. kırk beş santimlik bir Noel Baba. Böyle. Bunu da yılbaşı için bu ara aldım. Kozalakları da yine internetten sipariş ettim. Ben geçen sene kendim toplamıştım. Kozalağa da para mı verilir de diyebilirsiniz. Toplamıştım ama börtü böcek çıktı iç, içlerinden. Yani bir de sürekli bozuldular, böyle açıldılar falan. Bunlar, bunlar da doğal olduğu için muhtemelen yine açılacak ama belki de en açılmış halleri, bilmiyorum yani. Bu sefer dedim alayım en iyisi. Böyle süslerim. Sevimli süsler. Zaman zaman bunları dediğim gibi oyuncakları belki çıkarıp daha sade de yapılabilir. Çeşit çeşit kullanılabilir. Ee, benim için gayet yeterli. Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımı beraber süsledik bugün. Ee, bence çok da güzel oldu. Yılbaşı ağacını bu arada açarken biraz e, uğraştırıyormuş gerçekten. Ayarlı açmak lazım. Ben galiba bu sefer e, biraz fazla aşağıya doğru iteledim e, yaprakları. Çünkü fazla yoğun geldi bana. E, daha sonra yukarı çekmesi biraz zor oldu. E, bunu daha ayarlı yapabilirsiniz. E, sonra sonuçta aşağı itmek daha kolay bir şey. Onu sonra da yaparsanız bile daha uygun olacaktır. E, elinizden geldiğince bitirdikten sonra da ayarlayabiliyorsunuz. Sonra e, elinizden geldiğince süslerinizi yine asabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim çam ağacım bugünlük e, bu şekilde oldu bu sene. E, yılbaşı için küçük bir güzellik oldu. Ben severim böyle yılbaşı için ufak tefek güzellikler yapmayı başkalarına ya da kendime. Bu sene de kendimle ilgilenmek istiyorum açıkçası. Bu sene hmm, daha çok zamanımı kendime, işime, gücüme veriyorum.
E, o yüzden benim için de gayet güzel oldu. Böyle bir tatlılık oldu. Geçen sene yalnız başıma kutlamıştım. İlk defa hayatımda <laughs> yılbaşını yalnız kutlamıştım. E, yalnız da gayet güzel eğlenmiştim <laughs> gerçekten. En azından sorunsuz e, gayet güzel geçmişti bence. E, bu sene de muhtemelen tatile falan bir yere gidemeyebilirim. O yüzden e, evde kutlamak zorunda kalabilirim diye düşünüyorum. En azından böyle bir güzellik yapmış oldum kendime. Bence güzel oldu. E, bu arada English Home'un e, ürünlerini çok beğendim. Yılbaşı ürünlerini, süslerini falan. Biraz fiyatları yüksek bir tık ama yine de gayet güzeller, kaliteliler. E, eğer isterseniz bakabilirsiniz. E, bu şekilde. Peki. E, o zaman yeni bir video çekerim diye de düşünerekten yılbaşına kadar şimdilik e, görüşmek dileğiyle bugünlük videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Fazlaca yorgunum çünkü uykusuzum. E, işe gittim, işten spora gittim, spordan buraya geldim. Süslemeler de böyle kısa sürer derken bayağı sürdü onlar da. Bir buçuk saat, iki saat sürdü galiba. E, evi de toparladım. E, biliyorsunuz yaparken çok fazla döküntü oldu. E, ondan sonra e, sizinle bu şekilde görüştüm. O zaman iyi akşamlar diliyorum herkese. Yani benim için iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah yeni bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.